Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımız Gizemli Ada, Korsanların Sırrı. Büyük okyanusun ortasında haritada adı bile geçmeyen bir ada vardı. Bu ada sadece efsanelerde yer alır ve kimse gerçekte var olduğuna inanmazdı. Ancak korsanlar için durum farklıydı. Onlar bu adanın varlığını biliyor ve sırrını çözmek için yıllardır arayış içindeydiler. Korsan kaptanı Kara Kılıç, efsanevi hazineyi bulmak için gemisini adaya yöneltti. Gemidekiler adanın gizemli doğasından ve karanlık ormanlarından ürkmüş olsalar da kaptanlarının kararlılığına güveniyorlardı. Adaya ayak bastıklarında karşılarına çıkan manzara hayal güçlerini zorlayacak cinstendi. Egzotik bitkiler, devasa ağaçlar ve gizemli mağaralarla dolu bir ada karşılarındaydı. Kaptan Kara Kılıç hazine haritasını eline aldı ve yolculuğun başladığı noktaya doğru ilerlemeye başladı. Ormanda ilerledikçe korsanlar tuhaf işaretler ve semboller bulmaya başladılar. Bu semboller adanın gizemli sırlarını açığa çıkarmak için birer ipucu gibiydi. Ancak her ipucu yeni bir zorlukla doluydu. Günler geçtikçe korsanlar adanın derinliklerine doğru ilerlediler. Sonunda karşılarına çıkan mağara girişinde efsanevi hazineyi koruyan son engel vardı. Mağaranın içine girdiklerinde gözlerine inanamadılar. Mağara devasa bir korsan gemisiyle doluydu. Bu gemi yıllardır kayıp olan efsanevi korsan gemisiydi. Kaptan Kara Kılıç ve korsanlar geminin içindeki hazineye doğru ilerlediler. Ancak hazine sandığı yerine geminin güvertesinde bir not buldular. Notta yazanlar adanın gerçek sırrını açıklıyordu. Hazine adanın kendisidir. Bu ada huzur, dostluk ve maceranın hazine olduğunu hatırlatan bir yerdir. Kaptan Kara Kılıç ve korsanları gerçek hazineyi bulmuşlardı. Ve hepsi şaşırdı. Artık adaya geri dönme vaktiydi. Ancak bu sefer hazine sandığıyla değil, adanın kendisiyle dönüyorlardı. Ada onlara yeni bir başlangıç ve gerçek bir hazine sunmuştu.
Dostluk ve macera dolu bir yaşam. Kaptan Karakılıç ve korsanları artık farklı bir bakış açısına sahipti. Hazine sandığı yerine dostluklarının ve maceralarının gerçek hazine olduğunu biliyorlardı. Bu yeni bilgelikle büyük okyanusun dalgalarında yeni bir yolculuğa çıktılar. Yeni maceralarında karşılarına çıkan her engeli birlikte aşmayı öğrendiler. Deniz biyoloğu adanın sularında keşfettiği yeni canlılarla bilim dünyasına ışık tuttu. Tarihçi, adanın kayıp tarihini gün yüzüne çıkararak insanlığın geçmişine ışık tuttu. Şair, adanın doğal güzelliklerinden ilham alarak en güzel dizelerini yazdı. Mucit ise adada keşfettiği malzemelerle yeni icatlar yaparak insanlığa fayda sağladı. Kaptan Karakılıç artık sadece bir korsan değil, adanın koruyucusu olarak anılmaya başlandı. Adada yaşayanlar onun adanın sırlarını koruma ve adaleti sağlama konusundaki kararlılığını takdir ediyordu. Korsanlar adanın huzurunu ve güvenliğini sağlamak için ellerinden geleni yapıyorlardı. Yıllar geçtikçe adanın ünü yayıldı. Dünyanın dört bir yanından gezginler ve maceracılar adanın gizemini ve huzurunu aramak için gelmeye başladılar. Kaptan Karakılıç ve korsanları adanın yeni misafirlerini sıcaklıkla karşılıyor ve onlara adanın sırlarını keşfetmelerine yardımcı oluyordu. Ve böylece Kaptan Karakılıç ve korsanlarının hikayesi Büyük Okyanus'un efsanevi hikayeleri arasında yerini aldı. Ada, dostluk, macera ve keşif arayan herkes için bir sığınak haline geldi. Kaptan Karakılıç ve korsanları adanın güzelliklerini ve sırlarını sonsuza dek korumaya devam edeceklerdi. Evet çocuklar, masalımız burada sona erdi. Bir sonraki masalda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.